Enflasyon verisi öncesi Amerikan hisseleri yatay bir seyir izliyor. Tahvil faizleri iki bin yirmi dört yılı içinde gördüğü en yüksek seviyede. Google ve Tesla dışındaki muhteşem yedi hisseleri değer kaybediyor. Yarı iletkenleri ise T S M C kurtarıyor. Havacılık hisseleri Amerika ve Avrupa'da güçleniyor. Çarşamba günü açıklanacak çekirdek TÜFE verisinde beklenti aylık yüzde sıfır nokta üç, yıllık yüzde üç nokta yedi. Havacılık, otomotiv ve barınma enflasyonu aşağı çekmesi beklenen temel kalemler. Aylık yüzde sıfır nokta üçün altında bir artış, Haziran faiz indirimini yeniden potaya sokabilir. Borsa İstanbul, dünyadan bağımsız yükseliş serisine yeni bir zirveyle devam ediyor. Yükseliş, banka ve holdinglerden sanayi ve hizmete geçiyor. Banka sanayi endeksi iki bin yirmi iki Eylül seviyesinden döndü. Beyaz eşya, gayrimenkul yatırım ortaklığı, petrokimya, sigorta ve telekom hisseleri endekste yeni zirvede etkili. Koç Holding ve Sabancı Holding ise sert satıcılı. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Avrupa'da canlanma işaretleri ve döviz kurunun yükselmeye başlamasıyla sanayi hisselerine yönelme devam edebilir. Bayram tatilinde risk almak istemeyen yatırımcılar kısmi satışa geçebilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin beş yüz altmış ve dokuz bin sekiz yüz. Vestel Elektronik'in İsveç merkezli Cylinda A B'yi satın almak için anlaşma imzalamasına sınırlı pozitif tepki bekliyoruz. İsrail'e ihracatın kısıtlanması, demir çelik ve özellikle çimento hisseleri üzerinde negatif etki yaratabilir. Demir çelik hisseleri ve uzun çelik üreticilerinde etki daha fazla olacak. Çimento sektöründe Akçansa ve Oyak gibi büyük oyuncular olumsuz etkilenebilir. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Arçelik, Anadolu Grubu Holding, BİM ve Tüpraş. Sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmenizi diliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.